Hepinize merhabalar arkadaşlar. Box Simulator'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet. Tekrar kutu açacağız ve yeni savaşçılar çıkartacağız. En son videoda Max çıkmıştı, B çıkmıştı, Frank çıkmıştı, Poco çıkmıştı ve diğer bütün savaşçılar çıkmıştı. Arkadaşlar bakalım şimdi ne kadar karakter çıkartacağız. Benim amacım efsanevi. Ben efsanevi istiyorum abi. Supercell senden bugün efsanevi istiyorum. Verir misin vermez misin? Hadi bakalım. La la la. Box Simulator yani hmm, bayağı güzel bir oyun arkadaşlar. Çok sevdim. Mutlaka yükleyin. Çok tavsiye ederim yani. Çok muhteşem bir oyun. beş yazdı. Tamam. Hmm, otuz altı. Elmas. Bir de çok şey yani. Normalde hani şeyleri Brawl şeyden alırsınız ya ücretsiz hani Brawl Pass şeyinden büyük kutuları. Burada yetmiş beş altıncık sadece. Mesela ya da mega kutular seksen veya altmış elmas arasındadır ya. Burada kırk beş. O kadar az yani. Bir de elmaslarda basit çıkıyor ya iyice. Bakın mesela direkt çıktı. Biraz sesini kısayım. Karakter çıktığında yükseltirim. <laughs> Bakalım ilk savaşçımız ne zaman çıkacak? Hmm. Evet. Ha. beş ve yirmi dört ve Dynamike. Dynamike aldık arkadaşlar.
Birdie, birdie, birdie.
Güzel, tamam, Dynamike iyidir. Dynamike amca. <laughs> Ve Jackie. Evet arkadaşlar hiç beklemiyordum. Dynamike'ın üstüne süper Jackie de çıktı. Çok güzel.
Out of my way, jabroni.
Aynen. Yalnız bana kahverengi demezsen sevinirim. Neyse. Devam edelim. Şaka mı yapıyorsun sen? <laughs> Abi ya.
New customers.
Abi lan daha daha demin Jackie çıktı. Ne ara Barley? Abi çok değişik şeyler oluyor. Dynamike'ın üstüne Jackie çıktı. Jackie'nin üstüne de Barley çıktı arkadaşlar. Çok değişik. Çok değişik. Siz de yükleyin indirin işte. Evet altmış dört. yedi. yedi yazdı. Arkadaşlar yedi yazdı. Şaka mı bu? Lan şaka mı bu? yedi. yedi. Abi yedi. İki karakter. İlk karakter Pam. İlk karakter Pam arkadaşlar. Diğer karakter Rosa.
Hı. Çektim. Abi nasıl? Oğlum bir kara bir kutudan bir kutudan iki karakter birden. Abi çok değişik. Abi. <laughs> Arkadaşlar çok değişik bir şey ya. Gerçekten bir mega kutudan iki karakter birden çıktı. Bir Pam çıktı, bir de Rosa çıktı. Abi güzel. Güzel güzel. Aferin lan. Aferin oyun. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Oran yükseltici aldım reklam izleyip. Reklamı göstermedim size, bakın oran yükselmiş mi? Evet bayağı yükselmiş oranlar. Şimdi arkadaşlar açabiliriz. Hadi bakalım abi, çok değişik, çok değişik. Gerçekten. Tamam beş. Abi ya ilk defa yedi yazdım. Mega kutu açtım ve yedi yazdı. Evet. Hmm. Çok güzel. yedi yazdı ve devam ediyoruz. İlk defa yedi yazıp canlı bir şekilde açtım yedi yazan kutuyu. Arkadaşlar. Devam edeceğiz. Abi harika. Hı. Arkadaşlar ay. Üf. Gerçekten harikasın ya. Oyun. Oyun diyorum yani arkadaşlar, kusura bakmayın. Supercell mi yaptı? Kim yaptı onu daha bilmiyorum. Ama siz yorumlarda yazabilirsiniz. Aha bir karakter daha. Bir karakter daha geliyor. Arkadaşlar dört yazdı bir kutudan ve geliyor. Basıyorum. Piper değil mi? Aynen. Abi. Bir tane destansı kaldı, o da Bibi değil mi? Aynen, Bibi kaldı bir tek destansılardan. Abi Piper da geldi. Abi Piper yengemiz de geldi. Hmm. Hmm. Ne, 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 ne.
This ain't my
Hmm. Evet bakayım. Bilmişim. Evet bir tek Bibi kalmış. Abi bir karakter daha. Ha bu arada arkadaşlar burada evet, bir saniye. Evet geldim. Burada da mesela ee, etk- etkinliklerimiz var. Dynamite Zone. Mesela oynayalım. Bakın yanlış şeylere
Crashing! Crashing!
yanlış şeylere basmamalısınız. Mesela burada da Lucky Royale var. Burada mesela red diyorum. Ee, çarkı çeviriyorsunuz. Eğer bildiğiniz renk gelirse altın falan alıyorsunuz işte. Ödülleri alıyorsunuz. Mesela bildim. dokuz yüz yirmi iki tane aldım. Böyle arkadaşlar. Bir saniye ama. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Şimdi birkaç tane daha açalım. Sonra bu videonun da sonuna geleceğiz. Hı.
Şuradan yüz elli alalım. beş yazdı. Tamam. Ay. Evet. Hızlıca açalım. Hızlıca. Bir tane araya büyük kutu sıkıştıralım. Çıkmadı. Hı hı. Hızlıca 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 açıyoruz arkadaşlar. Hızlıca hızlıca hızlıca. Hızlıca arkadaşlar. Tamam. Bir tane daha açıp alalım. Bir tane daha alalım. Ay bir saniye. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam geldi, bu yüzden de kapattım. Ve altı. Alt, arkadaşlar altı yazdı, ne geliyor? Hadi bir efsane bir Supercell. Çift parmak. Ve işte bu. Huu! Abi. Abi. Crow. Crow be. Crow işte bu. Efsanevi dedim. Efsanevi verdi oyun bana. Harikasın be. Harikasın be. Crow. İşte bu abi. İşte bu. Ölümsüzleştirelim. Tıkınk. Evet. Abi harika. Crow çıktı.
I smell a rat.
Şuraya da hemen Crow yapalım abi. Evet. İlk